Herkese merhabalar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta ortasında Amerikan Merkez Bankası 75 baz puan faiz artışı yapınca piyasa bunu fiyatlamış gibi davrandı ve ciddi bir alım geldi borsalara. Sonra Powell çıktı, sert konuştu ve ibre tersine döndü. Daha sonra Cuma günü işsizlik verileri geldi. İşsizlik beklenenden 0.2 yüksek gelince piyasa sanki Fed'in erken pivot yapacağını ve faiz artışlarını erken durduracağını düşünerek hareket etti. Tabii çarşamba günü gene Fed gerekirse, daha doğrusu uygun görülürse beklenenden daha erken faiz artışlarının hızının düşürüleceği gibi böyle bir ifade kullandı. Yani Aralık'ta 75 baz puan yerine 50 baz puan şu anda fiyatlanıyor Fed'in de ifadeleri doğrultusunda. Ama ve lakin bu hafta enflasyon verileri var. Ve benim tahminim enflasyon verisinin gene beklenenden yüksek geleceği ve 50 baz puanlık ibrenin 75 baz puana döneceği şeklinde. Piyasada şu anda önümüzdeki sene %5 ila 5.25 FED faiz oranı fiyatlanıyor. Aslında bu gelen verilerle, bu hafta gelen verilerle %5'ti, 0.25 daha arttı ama piyasa az önce de söylediğim gibi özellikle ara seçimlerden dolayı pozitif habere ihtiyacı var. Teknik olarak da birçok işte borsalar, altın, efendime söyleyeyim veya kriptolar aşırı satışta olduğu için ve uzun dönemdir baskılandığı için nefes almak istiyor. Ancak Powell'ın ifadeleri oldukça sertti. Bu tutumun muhtemelen devam edeceğini ben düşünüyorum. Dolayısıyla önümüzdeki sene %6 faiz oranının konuşulacağını düşünüyorum. Belki de üzerine çıkılacağını düşünüyorum. Bu anlamda her ne kadar DXY'de teknik olarak bir gevşeme olsa da ve Euro tarafına, GBP tarafına uzun vadeli hedeflerin gelmesinden dolayı 0.95 veya işte 1.03, ben parite altını bekliyordum ama 1.03'ten aldılar. Burada bir tepki var. Tabii bunun ölü kedi sıçraması dediğimiz, yani sadece tepki olarak kalması da söz konusu. Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama gene bu hafta sonu The Wall Street Journal'da bir haber çıkardılar. Dediler ki işte Amerika özel olarak Ukrayna yönetiminin Putin'le müzakere masasını oturmasını teşvik ediyor. Ama bunun da işte Ukrayna yönetiminin kesinlikle Putin varsa oturmayacağız gibi bir ifadesi vardı. Gene ona bir şey demiyorlar ama bir yandan da böyle bir şey, yumuşatıcı bir haber var. Şimdi bu tarz haber eğer devamı gelirse bu tarz haberlerin, bu Euro'ya da Alman borsasına da olumlu yansır. Petrol tarafında ben çok ciddi bir çıkışın söz konusu olabileceğini düşünüyorum. Doğalgaz keza gene o da 5.42'den destek aldı. 6.97 üzerindeki günlük kapanışların pozitif olabileceğini düşünüyorum. Yani enerji ve enflasyon kavramlarının önümüzdeki dönem gündemde kalmaya devam edeceği çok açık.
Arz kaynaklı enflasyon deniyor ama Fed'in bir yandan da böyle çekingen adımları var. Aslında Fed güçlü adımlar atsa belki de bu enflasyonu bu kadar zamana yaymayacaklardı. Tabii bir yandan da yumuşak iniş peşinde, sert bir adım atsa piyasayı çok sert satacaklarının farkında. Böyle bir şey de istemiyor. Bir kriz de istemiyorlar. Ve özellikle şunu görüyoruz. Detaya indiğimizde Amerika'daki demokrat ve cumhuriyetçilerin özellikle bu 8 Kasım'daki bu hafta ara seçimlerden dolayı bölündüğünü görüyoruz. Nasıl görüyoruz? Fed'in bazı üyeleri, Demokrat Parti'ye yakın üyeleri daha yumuşak konuşuyorlar. Ama Powell gibi muhafazakar üyeler daha sert konuşuyorlar. Ve gene hazine kanadında 2 hafta önce Hazine Bakanı Yellen'ın likidite ile ilgili bir şeyi vardı, beyanatı vardı Financial Times'ta. Likidite sıkıntılı falan gibi böyle. Detaya indiğimizde gene ters repo ile ilgili Ekim'den itibaren 165 milyar dolar enjekte etmiş Amerikan hazinesi piyasaya. Dolayısıyla piyasadaki rahatlık ara seçimler kapsamında bundan geliyor. Yani bu para muhtemelen ara seçimlerden sonra çekilecek ve benim düşündüğüm gibi eğer enflasyon verisi bu olmazsa öteki, yani bu da ben yüksek bekliyorum. 75 baz puan olacağını düşünüyorum. Yüksek gelecek ve faiz artışları devam etmeye devam edecek. Ama bu esnada mesela gene Goldman Sachs'ın 2 gün önce bir raporu vardı. 2023 ilk çeyrekte Brent petrolü 115 dolar bekliyorlar. Yani açıkçası teknik olarak baktığımızda da petrolün yukarı yönlü 83 dolar üzerinde kaldıkça ki orada gap bırakmasına rağmen yukarı yönlü ivmesi devam edecek. Yani burada Amerikan Merkez Bankası Fed faiz, yani faiz artışları ile ilgili bir tereddüt doğurmasaydı veya bu şekilde mesela Fed'in kendi politikası 90 milyar dolar bir sıkılaştırma yapması üzerine. Şimdi Fed ben sıkılaştırma yapacağım derken gelip de hazinenin Ekim ayından itibaren piyasaya 165 milyar dolar enjekte etmesi hangi Amerikan para politikasının gerçek olduğunu tartışmaya açıyor. Yani bir yanda sıkılaştırma peşinde 90 milyar dolar azaltması gerekirken onun iki katı neredeyse piyasaya enjekte etmiş hazine. Şimdi burada işte dediğim gibi demokratlar ve cumhuriyetçiler arasındaki siyasal çıkar mücadelesi de işin içerisine giriyor. Ancak bu neye yaradı? Emtiayı çok ciddi aldılar. Şimdi bir süredir ben 1615 mesela altın için çok önemli olduğunu söylüyordum. İki kere oradan döndü. Her ay bir kere dokundurdular. Ekim, Kasım, işte Eylül, Ekim, Kasım. Bu son dokunduruşta da çok ciddi alım geldi. 1680'de kapadılar. Haftalık olarak da artık buranın yani 7 aydır satış yiyen, 7 aydır kırmızı mumla kapatan bir enstrüman olan altının buralardan tepki vermesi çok normal. Bir de Amerika tarafında böyle bu tarz belirsizlikler oluşunca, belirsizlikler derken açıkçası ihtilaflar oluşunca, çünkü yani para politikasını sıkılaştıracağım diyorsunuz. Bir yandan da piyasaya bunun iki katı para enjekte ediyorsunuz.
Böyle bir durumda tabii ki emtiaya alım geldi. Petrol, altın, demir, gümüş hepsi bir anda atak yaptılar. Ve yani piyasa açıkçası dengeyi çok iyi buluyor. Yani burada bir Amerikan hükümetinin işte hazinesinin bir dengesizliğini piyasa çok iyi cezalandırıyor. Dolayısıyla bu enflasyonist baskı da artacaktır diye düşünüyorum. Her ne kadar seçimden sonra belki bu parayı bir şekilde çekecekler piyasadan ama bu da tabii gene borsalar üzerinde, özellikle yurt dışı borsalar üzerinde baskıyı arttıracaktır. Şu anda benim gördüğüm, bizim piyasaya da geleceğim. Yurt dışı piyasasında DXY'de işte 110.2, 108.8 destekleri, Euro USD 1 üzeri kapanışlar pozitif 1.04 ihtimal dahilinde, GBP USD de keza gene ben oradaki grafiği çok beğenmiyorum açıkçası. Bunu göreceğiz. Yani bu hafta çünkü DXY'de sanki ters çekiç kapattı gibi. Yani bir yukarı hamle gelebilir DXY tarafında. Burada bir zaten testere piyasası var şu anda. Çok ciddi doğruyorlar yani <laughs> açıkçası. İyi trader değilseniz trade etmeniz çok zor. Zaten piyasa yapıcı buna müsaade etmiyor. DXY'yi bir yere, bir üçgene sıkıştırdılar. Orada bütün dünyayı doğuruyorlar. Yani destekten sektiriyor. Orada borsaları basıyor. Direnç işte dirence vuruyor. Oradan DXY'yi basıyor, borsaları alıyor falan. Böyle bir şey var. Karşılıklı bir ne derler? Simetri var şu anda. Ama ve lakin ara seçimler veya işte önümüzdeki haftaki enflasyon verisi daha belirleyici olacak. İstihdam verisinde ücret mesela büyümesi bence hala enflasyonu yukarı yönlü baskılamaya devam edecek gibi gözüküyordu bu hafta gelen. Ama işsizlik verisinin 0.2 artmasını dediğim gibi piyasa pozitif algıladı. Şimdi S&P tarafında 3900 önemli. 3500 burada önemli bir destek. Nasdaq Composite tarafında 11.200 direnç. Ben Nasdaq'ta daha olumsuzum. Yani Dow Jones'ta en olumlu olduğum borsa benim şu anda Dow Jones. DAX da düşeni kırmış. Orada da olumluyum Alman borsasında. Yani piyasa şu anda şunu görüyoruz. Teknoloji ve bankacılık merkezinden çıkıp sanayiye dönüyor, enerjiye dönüyor. Bunu bizim borsaya da bu şekilde yorabiliriz diye düşünüyorum. Yani bizimdeki bankacılık sektörü işte zaten hani sıkıntılar oldu bizim borsada ama belirli başlı bankalar tabii ki hariç tutmak lazım. Ancak işte bizdeki bankacılık sektörünün asıl tabii sorunu işte bu tahvillerin zorla aldırılması ve onlar üzerinden oluşan finansal riskler. Bilançolarda oluşacak önümüzdeki dönem riskler. Bu hafta yine IMF tarafında bir uyarı vardı. Yavaş yavaş bize de girelim.
Biz IMF tarafında şöyle bir uyarı vardı. Dediler ki işte Merkez Bankası'nın bağımsızlığı bizim için önemli. Faiz artışı erken olmalı ve bu şekilde artık hem rezervleri arttırmalısınız hem de KKM gibi projelerin yavaş yavaş yürürlükten kaldırılması gibi böyle bir uyarı metni yayınladılar. Bu şöyle önümüzdeki dönem özellikle seçim sonrası IMF ile olacak görüşmelerde sanırım bir ön koşul olarak önümüze konacak gibi gözüküyor. BIST tarafında ben 5000 bekliyorum endekste. Uzun zamandır da seçim nedeniyle aslında pozitif konuştum. Geçen hafta düzeltme bekliyordum. Geçen hafta düzeltme olmadı. Bu hafta yavaş yavaş bilanço döneminin sonuna geldiğimiz için bu hafta bir düzeltme olabilir. Olmalı da. Yani BIST ana yön yukarı bence dolar bazlı da güzel gözüküyor. Dolar bazlı da 238 ve 254 şu anda benim gördüğüm sıralı dirençler. Ama bu şişen açıkçası endeksin bir düzeltme yapması, indikatörlerin nispeten sakinleşmesi daha sağlıklı yukarı hareketi getirir diye düşünüyorum. Bizim dolar TL tarafında çok ciddi bir baskı var. Ve bu kur korumalı mevduatı da son derece olumsuz etkiliyor. Kur korumalı mevduatla ilgili yayından önce detaylı bir araştırma yaptım. Yani KKM ilk kez kur farkı geliri almayacak bu dönem. Sadece faiz geliri alacak. Şöyle ki 21 Temmuz'da bir makale vardı. 21 Temmuz'da 17.70 olan kur işte 21 Ekim'de 18.60. Burada %5.1'lik bir artış var ama mevduat faizi %5.5. Dolayısıyla mevduat faizinin altında kaldığı için kur korumalı mevduatta kur farkı geliri alamayacak yatırımcı. Enflasyona karşı da korumuyor. Daha yavaş yavaş kur korumalı mevduatın cazibesini bitiriyorlar çünkü çok fazla talep var ve bu çok ciddi bir risk, sistemik risk teşkil ediyor. Şöyle ki kur korumalı mevduat yatırımcısı genelde sabit gelir ve riski sevmeyen yatırımcı ve borsaya yönlendirilmesi için belki borsa yukarı yönlü hareket teşvik ediyor. Ama buradaki yatırımcı eğer tutar da fiziki dolara yönelirse çok büyük bir sistemik risk yaratma şeyi var. Ne derler? İhtimali var. Bu çok önemli bir ayrıntı. Şu anda 19.25 falan olması lazım. Yani hani kurun ki işte yeni girenler bir kar alabilsin. Dolayısıyla burada KKM'nin cazibesi kur baskılanarak yavaş yavaş terk edilmeye böyle bir irade var anladığım kadarıyla bakanlık nezdinde ama bunun risklerinin de farkında olmak lazım. Yani buradaki yatırımcı tutar da eğer fiziki dolara yönelirse çok ciddi bir risk olabilir. Gene enflasyon verisi açıklandı bu hafta. %85 geldi enflasyon. ENAG %185 dedi. İTO %108.77 dedi. Dolayısıyla buradaki enflasyon verisi de açıkçası şu anda Arjantin'de geçmiş durumdayız. Bu haliyle bile. Ama yani gene de tabii halkın hissettiği enflasyon çok daha farklı diye düşünüyorum.
Net hata noksan tabii bu dönemde çok en fazla konuşulan konu oldu. Kaynağı belirsiz girişler var ve ciddi bir para, 28,3 milyar dolar. Dolayısıyla Türkiye'de artık şunu uzun zamandır söylüyorduk yaz döneminden beri. Hem borsasıyla hem işte döviz kuruyla bir seçim ekonomisi oluşturulmaya çalışılıyor. Baz etkisiyle belki birkaç ay enflasyon iyi hissettirilecek. Bu da tabii eğer benim beklediğim petroldeki yukarı yönlü hareket gelirse bu da zora girer. Yani buradaki baz etkisi de azalır diye düşünüyorum. Çünkü her şeydeki fiyatlamalarda bu petrol ve doğalgazdaki fiyatlamalar etkilediği için gene mesela şeyler çok yüksek hala. Rafineri marjları çok yüksek. Bunlar çok geri gelmediler. Hafta içinde de hatta benzine, mazota gene zam geldi. Bu tarz şeylerle yani planlanan şu işte birkaç ay bir baz etkisiyle enflasyonun rahatlatılması ve seçime bu şekilde girilmesi, maksimum derecede işte borsa efendime söyleyeyim borsasıyla artık dolar kurunu göreceğiz. Baskılanıyor ama bir yandan da tabii burada bir dolar düşük kaldı açıkçası. Şimdi enflasyona vurduğunuzda bunu daha önceki yayınlarımızda yapmıştık. 12.99-13 civarında kapatmışız. %85 enflasyon diyoruz. Artık Aralık ayı geliyor. Kurun olması gereken yer 23.50'ler falan. Yani burada bir matematik yaptığımızda bu kurun ucuz kaldığı ortaya çıkıyor. Bir seçim ekonomisi oluşturulmaya çalışılıyor ama bir yandan da çok büyük işte riskler var KKM'li gibi. Bu risklerle birlikte biz artık önemli bir seçim dönemine giriyoruz. Ancak seçim öncesi tahmin ediyorum her türlü önlem alınmaya çalışılacak ama olası riskli durumlarda da az önce de söylediğim işte KKM başta olmak üzere ve fiziki dolara yönelen yatırımcı başta olmak üzere riskleri barındırıyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım güzel, sağlıklı bir hafta olur. Eğitimlerimizle ilgili değerlendirmeler, eğitimlerimizle ilgili duyurularımız olacak. Katıl butonuyla destek verirseniz yayınlara sevinirim. Bizi takipte kalmaya devam edin. Saygılar, iyi haftalar efendim.